Merhaba Talha Yusuf.
Bir anne.
Ne yapıyorsun?
Ben burada oynuyorum.
Hamur mu yoğuruyorsun?
<laughs>
O çiğ köfte oğlum, sen çiğ köfte yoğuruyorsun.
Evet, tipi duyuyorum.
Oo, nasıl yoğuruyorsun? Göster bakalım. Wow.
Bak beni, bak baba yapıyor işte.
Ne kadar? Baba da mı yapıyor? Oh oh, aferin sana. Şimdi sen bu çiğ köfteyi yoğuruyorsun ya.
Şimdi
Çok lezzetli olacak.
ama ama dur da yaptım.
Çok mu acı yapacaksın? Tamam, yap bakalım, görelim nasıl yapıyorsun.
Bir saat koydum.
Acı koyacaksın. Önce biraz yoğur bence. Oh, oh. Aferin sana. Wow. Görüyor musun babası nasıl yoğuruyor? Sen biliyor musun böyle yoğurmayı? Ya Talha Yusuf gibi yoğuramıyor babası. <laughs> Kendini çok yorma oğlum.
De.
Kendini çok yorma. Senin elinin değmesi zaten onu lezzetli yapacak. Oh oh, aferin sana.
Hı? Neden olmuyor?
Olmuyor mu? Seninki niye kaymıyor öyle ya? Ah, kaydı.
Akade.
Evet oldu.
Ah, ipi de kalmıyor.
Bak baban nasıl yapıyor. Gördün mü? Öğrendin mi?
Bak kayıyor.
Evet. Talha Yusuf, sen çiğ köfteyi seviyor musun oğlum?
Hı diyorum. Hmm, diyorum.
<laughs> Hmm, çok seviyorum. Talha Yusuf dışarı çıkmıyor, evde takılıyor ve evde çiğ köfte yoğuruyor. Vaktini aktivite ve etkinlik yaparak geçiriyor. Aman sıçrattın her yere. Elini sallama öyle. Oh.
Ah, Mindos kötü bana ini baba.
Aferin benim oğluma. Yap bakayım yumruklarınla. Bastır oğlum.
Ah, beni hiç koydu.
Ne oldu eline oğlum?
Eli bir şey oldu.
Çiğ köfte oldu oğlum. Yoğuruyorsan ona da katlanacaksın. Olacak o kadar.
Tadı nasıl oğlum? Güzel mi?
Güzel.
Biraz acılı mı yaptın?
Bunun adı yaptı.
Aa, nasıl yiyeceğiz biz onu?
Bunun adı koydu. Bak, bu da adı koydu.
Acı mı? Ay, acı koyduysan nasıl yiyeceğiz biz onu ya? Sen yiyebiliyor musun acı?
Ah ah ah. Aa, bir kokuyor.
Pis mi kokuyor? Çok lezzetli kokuyor bence.
Ah. Bu adı ama
<laughs> Cesaret edemedin mi tadına bakmaya? Seni gidi seni. Acı çiğ köfte yoğuruyor da tadına bakmaya cesaret edemiyor. Bravo sana. Tam bir çiğ köfte ustasısın ya. Talha Yusuf, sana bir çiğ köfte dükkanı mı açsak, ne yapsak?
ne? Açma.
Neden? Evde mi yapacaksın sadece?
Bu bu dübe.
Çiğ köfte. Ama bence bu yeteneğinden herkes faydalansın, herkes tatsın. Sadece sen mi yiyeceksin?
Ben yiyeceğim ama demişsin.
<laughs> Baba yemesin mi? Ama baban yoğurunca sen yiyorsun.
Ne?
Baban yoğurduğu zaman sen yiyorsun. Neden sen yoğurduğunda baban yemesin ki? Nasıl evlat oldun sen böyle ya?
Ne?
Sen nasıl evlat oldun böyle? Sen öyle bastırdığın zaman yumuşacık oluyor o çiğ köfte ya. Çok yeteneklisin. Aferin sana. Sen babana yardım mı ediyorsun şimdi? Yoğurmayı bıraktın.
Baba da baba baba ben beni de biliyor.
Ba- <laughs> Sen bana yardımcı ol diyor ya. Talha Yusuf, tepsiyi tutar mısın oğlum? Tut onu. Heh, aferin, kaymasın. Babana yardımcı ol. Bu işler yardımlı olur oğlum.
Baba bana da biliyorsun. Danın danın da ben.
<laughs> Ama sen şimdi çıraksın oğlum. Çıraklıktan yetişeceksin.
Hadi sıra sende, yap.
Oo, şimdi Talha Yusuf da babası Talha Yusuf'a yardımcı oluyor. Bastır oğlum, bastır. Oo, aynen öyle anneciğim.
Bak şunu da yap.
Bravo.
Şuraya şuraya şuraya.
Evet, orayı da yap. Aferin sana. Biraz daha yap anneciğim.
Hadi hızlı hızlı.
Hızlı hızlı yap. Hızlı hızlı. Dökmeden. Aferin. Biraz daha al. Oğlum ağır çekimde mi yapıyorsun sen çiğ köfteyi?
Şöyle şöyle bak.
Bak babana bak, babana bak.
Bırak bırak bırak.
Bak babana bak nasıl yapacak.
Talha.
Bak şimdi bak bak. Bak gördün mü? <laughs> Sen şimdi çekirdekten mi yetişiyorsun ya? Ne oldu? Sinirlendin mi sen?
Ve ben yaptım anne.
Sen de mi yapacaksın? Yap anneciğim.
Tamam, dökmeden ama yavaş. Biraz sık da bana ver bakayım tadına. Sık biraz, ver bana. Sık, sık elinde. Sık bakayım.
Ay bakalım.
Ver bakalım. <laughs> Olmuş mu bir bakalım ya.
Anne hadi değil, hadi değil.
Acı değil mi? Bir bakacağım şimdi, karar vereceğim. Hmm. Harika.
Hadi değil.
Çok acı değil. Çok hafif bir acısı var. O kadar da olur tabii. Bu çiğ köfte çünkü. Yusuf nasıl olmuş oğlum?
Hı hı.
Beğendin mi?
Verdim.
Lezzetli mi?
Hı hı.
Bir daha ye bakayım. Oo. Benim yerime de ye oğlum. <laughs> Hani sen acı yemiyordun? Çiğ köfteye gelince acı falan dinlemiyorsun. Bitirdim bütün çiğ köfteyi. Biz ne yiyeceğiz?
Hı.
Biz ne yiyeceğiz şimdi? Ver bakayım bana da. Teşekkür ederim. Hep yerlere döktün oğlum çiğ köfteyi. Yerler hep çiğ köfte kırıntısı oldu. Hmm, afiyet olsun. Ağzın mı yandı? <laughs> Limonları yoğur bakayım, biraz da limonlu olsun hadi. Yoğur anneciğim, yoğur. Ver onu da anneciğim. Sen babana yardımcı mı oluyorsun? Aferin sana. Talha Yusuf evde vaktini bize yardımcı olarak geçiriyor. Aynı zamanda etkinlikler de yapıyor, oyunlar da oynuyor. Evde sıkılmamak için siz de annenize babanıza yardımcı olabilirsiniz. Etkinlikler yapabilirsiniz. Oyunlar oynayabilirsiniz. Arkadaşlar çiğ köftemiz hazır. Talha Yusuf hazır mı çiğ köfte? Sık anneciğim sen de. Sık. Sen de koy. Oh, Talha Yusuf da sıkıp koydu.
Bunu ev.
Ne güzel sıkıyorsun sen oğlum ya.
Bunu evisi.
<laughs> O onun mu evi? <laughs> Çiğ köftelere ev mi yaptın sen?
Bunu evi. Hmm.
Çok mu güzel oldu? Ellerine sağlık oğlum. <laughs> Dayanamayıp tadına bakıyorsun habire.
Oldu.
<laughs> Babanın sıktıklarını mı yiyorsun? <laughs> Oh, limonları da koydunuz.
Ben limon koydum.
Hazır çiğ köftemiz. Talha Yusuf.
Ama ama ben limon koydum.
Tamam, sen de koy.
Bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de videolarımızı izleyip evde farklı aktiviteler ve etkinlikler yapıp oyunlar oynayabilirsiniz. Hoşça kalın.